Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle boolean veri tipini inceleyeceğiz. Bunun yanı sıra karşılaştırma ve mantıksal operatörlere de bakacağız. Öncelikle boolean bool olarak da geçiyor. Onu da yazayım hatta. Şöyle bool olarak da geçiyor. İkisi de aynı şey. Boolean veri tipi sadece true ve false alır. Öncelikle bunu demekle başlayayım. Yani mantıktaki bir ve sıfır olarak da düşünebilirsiniz. Mesela bir değişken oluşturalım a diye ve bunun değerine true diyorum. Ve buradaki a artık bir boolean değişken olmuş oldu. Mesela print a dediğimizde bunun değerini bastıracaktır. True. Aynı şekilde type'ını bastıralım ve görelim tipini. Gördüğünüz gibi burada da bool yazıyor. Yani bunun tipi bir bool değişken, boolean bir değişken. Aynı şekilde buna false da verebiliriz. Sadece bu iki değer var. Başka bir değeri yok. True veya false. Boolean aslında kısaca bundan oluşuyor. Asıl olayı operatörlerle birlikte kullanılması. Çünkü genellikle boolean böyle tek başına bir ifadeyle kullanılmıyor. Genellikle operatörlerle kullanılıyor. Tabii bu şekilde kullanımı var. Onlara ileride bakacağız. Şimdi mesela iki tane sayı oluşturalım. X eşittir üç, Y eşittir dört dedim. Şimdi karşılaştırma operatörleri adından da anlaşıldığı gibi iki tane ifadeyi veya birden fazla da olabilir bu şeyler, ikiden fazla da olabilir. Karşılaştırdığınız durumlar. Bir boolean ifade oluşturalım, değişken daha doğrusu. Buna da büyük A diyorum. Eşittir. Mesela x eşit midir y'ye? Bu ilk operatörümüz. İki tane eşittir koyduğunuzda eşit mi anlamı çıkıyor. X eşit mi y'ye? Bakıyoruz. üç dörde eşit mi? Hayır. Demek ki buradan false dönecek. Bakalım a'nın değerine. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi false döndü. Mesela bunu şöyle de yapabiliriz. Aynı şekilde a'ya eşitlemeden şunun içinde kullanabiliriz. Şimdi eşittir ne demekti? Sağdakini soldakine koy demekti. Ama burada iki eşittir eşit mi anlamı veriyor. Şimdi bir de ünlem eşittir var. Bu da eşit değil mi demek. Burada da aslında eşit eşitin not hali olmuş oluyor. Yani olumsuzu. Burada ikisi zaten birbirine eşit değil. O yüzden true dönecektir. Sizin de burada gördüğünüz gibi. Bunu biz şöyle yapalım. Böyle daha düzenli duruyor. Dediğim gibi ünlem eşittir durumu var. Bu da eşit değil mi? Eşit değilse gibi anlamları var. Gördüğünüz gibi true değerini alıyoruz. Bunun yanı sıra büyüktür var.
üç dörtten büyükse true döner. Aksi halde false döner. üç burada dörtten büyük değil. Onun için burada değeri false olacaktır. Büyük eşittir var. Büyüktür yazdıktan sonra bir tane eşittir sembolü koyuyoruz. üç yani üç dörtten büyük mü veya eşit mi? X y'den büyük mü veya x y'ye eşit mi anlamı veriyor. Burada false dönecektir. Çünkü iki durum da yok. üç dörtten de büyük değil ve üç dörde de eşit değil. Ama bunu üç yapsaydık bu sefer üç üçten büyük değil ama eşitlik durumu olduğu için burada true dönecekti. Görüyorsunuz. Bunun tam tersi hali var. Küçüktür var. X y'den küçük olmadığı için false döndü. Bir de küçüktürden sonra eşittir koyarak küçük eşit mi anlamını katıyoruz. üç üçten küçük değil ama eşit, burada da true dönecektir. Karşılaştırma operatörlerimiz bu kadar. Zaten bunlar matematikten de aşina olduğumuz şeyler. Sadece farklı olarak eşit değil mi ve eşit eşit mi vardı. Şöyle. Şimdi mantıksal logical operatörlerimize bakalım. Bunlar da mantıktaki aynı şekilde ve veya kapılarına denk geliyor. Not kapısı vesaire. Mesela true diyelim. Şuna da false diyelim. Şimdi logical operatörler iki tane boolean değişken arasında yapılır. Yani üç ile dördü yapmıyoruz. Onlara bitwise düzeyinde diyoruz. Onlara ileride bakacağız zaten. Ama şimdilik boolean için logical operatörlere bakıyoruz. Şimdi mesela ve kapısını kullanalım. Ve kapısı neydi? Sadece iki durumda true olursa cevabımız true oluyordu. Onu hatta şuraya yazayım ben. Şöyle oluşturalım. Şu and için bir ve bir. Bunun cevabı birdir. Bunun dışındaki her şey sıfırdır. Mesela sıfır ve bir de sıfırdır. sıfır ve sıfır da sıfırdır. Bunun yanı sıra bir de or var. Yani bizim veya işlemlerimiz. Bunu da sadece sıfır veya sıfır sıfırdır. Onun dışındaki her durum birdir. Mesela bir veya bir. Bunun cevabı birdir. bir veya sıfır. Bunun cevabı da birdir. sıfır veya bir, bir. Lakin sıfır veya sıfır. Bunun cevabı işte sıfırdır. Şimdi logical operatörler tamamen bu mantıktan gidiyor. O zaman bakalım. Şurada bir tane unutmuşuz. Evet.
İkisini karşılaştıralım şimdi. Mesela x and y dedim. X ve y. True ve false. True bir demek. Şöyle yazayım yanlarına da bir. False da sıfır demek. bir ve sıfır. bir ve sıfıra bakıyoruz. Cevabı sıfır ediyormuş. Bakalım. A'yı bastır dedim. Çalıştırıyorum. False döndü. Yani sıfır. Mesela ikisini de true yapalım. Şimdi ikisi de true olduğu için yani bir ve bir durumu oluşuyor. Burada da cevabımızın bir yani true olması gerekiyor. Or'u deneyelim yani veya işlemini. X veya Y. İkisi de bir ve bir olduğunda yani bir veya bir olduğunda cevabımız bir oluyor. Yani true. Mesela bir veya sıfır deneyelim. True veya false. Burada aynı şekilde true olacaktır. Ama false veya false denersek burada cevabımız false olacaktır. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi son bir tane logical operatörümüz var. Bu da not operatörü. Not operatörümüz de mantıktaki değil kapısı zaten arkadaşlar. Yani true ise false oluyor, false ise true oluyor. Birden sıfıra, sıfırdan bire bir kapı olmuş oluyor. Mesela x eşittir true diyorum. Daha sonra a eşittir not x diyorum. Tabii küçük x. Print a diyelim. True olduğu için not hali bunun false olacaktır. Gördüğünüz gibi false oldu. Şimdi false yazalım. False'un not hali de true olacaktır. Burada görüyoruz. Gördüğünüz gibi boolean ile ilgili işlemlerimiz bu kadar. Çok basit. Şimdi bir iki tane değişik örnek yapalım. Daha iyi kavrama adına. Mesela a eşittir not true and true or false olsun. Şöyle farklı bir örnek yapalım. Ve bunun cevabını bastır dedim. Öncelikle kendimiz bulmaya çalışalım. Daha sonra çalıştırarak cevabımızın doğruluğunu test edelim. Burada en içteki parantez şu parantez. Burada görüyorsunuz zaten. True or false. Şimdi orada nasıl bir durum vardı? Sadece iki durumda false olursa, yani iki durumda sıfır sıfır olursa cevabımız sıfır oluyordu. Onun dışındaki hepsi birdi. And'de de tam tersi. Sadece ikisi bir olursa cevap birdi. Onun dışındaki hepsi sıfırdı. Şimdi orada ancak sıfır olmasının durumu ikisinin false olmasıydı. Burada biri true, biri false. Buradan true dönecektir. bir veya sıfır durumu. bir döndü, yani true.
Şimdi true and true oldu cevabımız şurası için. Burada da zaten and'in özel durumu sadece bir bir olursa cevabımız bir oluyordu. Buradan da hale bir gelecektir. Çünkü true and true bir ve bir oldu. Yani bir döndü, true. Bunu daha sonra not haline aldık. Not kapısına soktuk. Böylelikle true'nun da değili false olmuş oldu. Cevabımız false mu? Bakalım. Evet, false. Bu örneği böyle değişik şekillerde sokabiliriz. Mesela bir tane daha yapalım. Öncelikle true and olsun. İçerisinde not not false or false olsun. Evet. Şimdi buraya baktığımızda en içteki öncelikle şu. Not false true olacaktır. True or false, yani bir veya sıfır bir olacaktır. Yani true, true and true, true olacaktır. Cevabımızı da true olarak aldık. Boolean veri tipimiz oldukça basit. Onun operatörleri de sadece bu kadar. Zaten comparison bildiğimiz matematikteki kısımlar, sadece o eşit eşittir ve eşit değildir olayı vardı. Logical'da matematikte gördüğümüz mantık kapıları aslında. Bizim bu ve kapımız, veya kapımız ve değil kapımız, pardon şuradaki değil, veya ve V kap ve kapımız. Boolean veri tipi bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.